Gözaltı morluğu ve çukurluğu kimi zaman genç yaştan itibaren mağdur olduğumuz bir durum olabilir. Genç yaşta eğer gözaltı çukurluğumuz ve morluğumuz varsa aslında gerçekten sadece bir ışık dolgusu uygulaması ile bu problemimizden rahatlıkla kurtulabiliyoruz. Yaş eğer biraz ileri ise, diyelim ki 40 ve üstü ise tabii ki bu arada göz etrafında sadece çukurluk olmuyor. Aynı zamanda beraberinde alttaki derinin de kalitesinde düşmeler oluyor. Biz hem göz etrafı derisinin kalitesini arttırmak, kırışıklıkları azaltmak, canlandırmak, nemliliğini arttırmak için mezoterapi uygulamaları, aletsel uygulamalardan destek alıyoruz. Bir yandan da tabii ki çukuru yerine koymak için, doldurmak için dolgudan faydalanıyoruz. Aynı zamanda bir miktar da tabii ki yanak desteği de gerekiyor. Toparlarsak göz etrafı morluğu ve çukurluğu dolgu uygulamaları, mezoterapi uygulamalar ve aletsel uygulamalarla rahatlıkla eski halinden çok daha iyi bir hale getirilebilir.